Hepinize yeni bir videodan daha selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival oynayacağız. Ama yayın başlamadı. Aha başlıyor.
<laughs>
Delete yapalım. Dur şuraya.
Bedava bozdum ben. Ben bozdum şeyi, çalışmıyor.
<laughs>
Ne lan?
Lan bu bozulmuş.
Oğlum A böyle yapacağım bak.
Çalışsana.
A böyle duracağım bak. Ne? A böyle duracağım bak. A böyle A böyle atacağım.
Efe, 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 Efe.
Ama Game Mode 0'a geçeceğim.
Aa doğru lan. Ben Game 31'deymişim.
Al Efe. Arayı benden öğrendi Efe.
Oğlum anla.
Hadi.
<laughs> Bozdunuz mu lan bunu? Çalışmıyor.
Sadece az mallaşma ya.
Ama benden öğrenmedim kanka.
Tamam öğrendiysek öğrendik tamam ya.
Oğlum nasıl çalışıyor? Oğlum siz bana <laughs> bozuk, bana bozuk vermişsiniz oğlum.
Evet.
Çalışmıyor bu.
<laughs> Evet, seninki çalışmasın.
He ve sonunda.
Aynen, abone ol.
Oğlum beni uçuracağım manyak.
Eşya nasıl yapıyorduk?
Oğlum bu beni uçurmuyor. <laughs> Kendisini uçuruyor. Heh be.
Cemaat malzeme.
Oğlum çatıdan uçacaksın ya. Olmuyor bu. Ya kim çekti lan? Ya Arda iyi ki benden bulaşacaksın. Oo uçuyor Arda. Sana böyle sokarım oğlum. Sana böyle sokarım. Bak bana bak. Dıt dıt dıt. Sal, Arda sal ya, ben de tam uçuyordum. Beyler bana bakın. Arda'nın için ben uçuyorum abi, uçuyorum bakın ya.
Oğlum gelsene lan. Dur yanına gelemezsin.
Ben örümcek adam.
Barut'tan.
Beyler ben örümcek adamım. <laughs> Uçuyorum bakın 64 derece.
<laughs>
Dıt dıt dıt.
Örümcek adam.
Kapat. Arda bana vur. Tamam boş ver yapma. Uçuyorum ben burada ama. Beyler beni görmüyorsunuz. Ben ışınlanıyorum. Oğlum evin üstüne ışınlandım lan. What? Woo! Woo! Woohoo! Oğlum çok güzel lan. Hadi lan.
<laughs> Sen abi güçlü gelmiş hoş geldin.
Oh! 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 Abi içeriden geçtim. Beyler gelin yanıma gelin bak, yanıma gelin, yanıma gelin. Aa düştüm aşağı.
Ben evi yapıyorum oğlum. Ev istiyor musun? Sana ev yapayım mı?
Hayır ben kendime ev yaparım oğlum. Oğlum şirin.
Ama parayla yapacağım.
Oğlum ben kendime ev yaparım lan, daha güzel yapıyorum. Model ev yaparım daha iyi. Ah! Oha! Ağacın içinden geçtim iki kere. Türk bayrağının içinden de geçeceğim. Beyler keşke video izlese. <laughs> O kimdi? O kimdi? Duran kişi yanımda. Abi. <laughs> Koşmuyor şey.
Abi he bitme. Git. Abi gitmiyor. Bozdun gene ya. Arda bana TP.
Sadık.
He.
Arda.
He.
Oğlum siz neyin kapıyorsunuz?
Arda beni yanına çeksene. Arda beni yanına gene çeksene. Olmuyor. Bozacağım yoksa. <laughs> Yanına çek beni.
Ha.
He tamam sağ ol abi. <laughs> Ben de uçmaya çalışıyordum.
Aga şu çok fena şey evi yaptı ha.
Kim? Beyler bak böyle çok yerden gidin sonra hava verin. Ama düşmeyin. <laughs> Ben de az önce düştüm. Öyle daha güzel oluyor. Şimdi evin içine gireyim mi bu? Oğlum bu şey değil mi lan? John John Craft'taki ev. What?
Ne yapıyorsun baba?
Ha.
İyi.
Ne yaptın kardeş sen?
Neredeydin?
Ha burada kim yedi bre?
<laughs>
Aa şimdi.
Ya ben 100 defa dedim bak beni bağırtma sen.
Evet.
Kaldır şunun üstüne.
Niye beklemedi sen okulun önünde?
Beyler.
Woo!
Ne yapıyorsunuz?
Abi biz uçuyoruz. Arda'dan Arda. Direkt.
Ben Efe nasıl şey olduğunu biliyor musun? Ha, server'ın nasıl server'ın da çıktı ya. Zula'nın nasıl şey olduğunu.
Ne?
Öğrendim artık onu. Ben şöyle oluyordu ya sen de.
Evet.
Ekran şey olmuyordu. Yapabiliyor mu onu?
Ay, olmadı. Sen sanırım ayarladın bir şeyi. Yapamadım ben. Yoksa ben çekeyim canlıyı.
Allah Allah.
Yapamıyorum ki.
Ya da şöyle olacak. Ben sana göstereyim yayından sonra.
Hı. Yapalım abi. Ben de yapayım da çekeyim. Oğlum bugün dün video attım. Hep şifre MC ile. Oğlum ya benim gene şeyim bitti. Duruşacağım ben yine.
Abone olun ve like atın.
Beyler bence şey yapalım. VPP atalım. Öyle olmaz lan.
O VPP değil, o PvP.
Baksanıza. Ama VPP'si de.
O PvP açarsam herkes kendini öldürecek. Sonra herkes banlanacak. Onun için aç.
Hayır oğlum ben <laughs> öyle değil. Kendimizi oluştururuz. Benim var da. Şimdi açsak bir yıl geçti. Ondan açmayacağım. Beyler ya oğlum Arda ya. Arda bak <laughs> çıkarım. Oğlum çocuk bana hep şey yapıyor lan. Spam yaptırıyor.
Oğlum birbirinizin evine girerseniz banlanın bak.
Ama uyuyacağım ama yapma be.
Uçuyoruz ya. Görmüyor musun?
Beni bunu boş ver artık. Ben uçmak istemedim. Vazgeçtim. Zaten uçamıyorum.
Aa!
Geri zekalı. <laughs> Kanadı kırıldı. Öyle olur zaten. Başka ne düşünüyorsun? Ben çocuğa yardım edeceğim. Nasıl oluyor bakayım. Kardeş ya ben senin <laughs> buradan tövbe tövbe. Oo, oha. Arda sağ ol. Sicilik verin.
La bir
Oğlum ne yapıyorsunuz?
kız gibi ses çıkartmayın la.
Çocuğa 2 diamond, 2 blok ödül. Çok çalıştı bugünlerde. Kaç tane vereyim? 20 tane diamond veriyorum al kardeş. Çalıştım diye.
Oğlum yapma lan, verme oğlum. Verme.
Niye vereyim oğlum işte ödül.
Oğlum niye veriyorsun ya? Ne ödülü ya?
Verme la verme verme.
Ne yapıyor?
Verme kardeşim.
Oğlum şimdi kötü kötü şeyler yapacak o. Banlatacak kendini sonra ya. Niye veriyorsun?
Verme kardeşim verme.
Görürsün, görürsün. Oğlum siz şey bilmiyor musunuz? Kit komutu. Bütün eşyaları gidiyor.
La gitmesin adama niye veriyorsun oğlum sen?
Alırız. <laughs> Alamıyoruz. Biliyorsun da şeyini buluruz. Alırız bütün diamond'ı.
Beyler 6 kişi olduk la serverda rekor kırıyorsun.
Evet.
Bok rekor kırıyor.
<laughs> Dünyanın rekoru valla.
He adam serverında 100-150 kişi alıyor.
Ben en yüksek 6 gördüm.
Adam şu an bir şey yapmıyor. <laughs> Bir şey. Suç atmıyor lan çocuğa. Çocuk masumca evini yapıyor. Ama bir dakika sandığına bakmak istiyorum. Çocuk fakir lan. Lan bir sürü diamond var. Al lan onu. <laughs> Çocukta bir tane diamond var. O da kazma. Abi lakta kaldım, yardım edin.
Oğlum artık daha demin ha, Werther diye birisi geldi lan.
Git. Oha abi ya.
Sen demedin mi?
Çekme diyoruz çocuğa, çekiyor hala beni.
Oğlum bende niye çalışmıyor bu da? Çünkü üzerimde elektra yokmuş oğlum.
Adı ne la bu çocuğun?
Oğlum ya al işte. Elmasın kodunu ben sana vereyim al. Yapamıyorum.
Beyler rekor kırdık 7 kişi serverda.
Oğlum bana elektra verin la yine. Bitmiş bu.
Hoppa. Hoppa. Hoppa hoppa hoppa. Hoppa hoppa hoppa. Hoppa.
Çocuk
Elektram bitmiş yavrum.
Local Game 32 gelmiş.
Ha, hey kral baş.
Bak.
Oğlum ışınlanmayın lan. La kalp 789 dayak mı istiyorsun oğlum?
<laughs> Sen bana yaparken bir yanma diyoruz çocuğa yapıyor inadına.
Oğlum dur lan.
Al.
Baba 4 kişiyle birlikte oynuyoruz zaten.
Oğlum bu Werther'ı şey yapın lan. Oğlum Werther'ı şey yapın bu.
Birbiriyle konuşuyor ya.
Ben
Bana. Bana tam.
Ay. Oğlum Werther'ı şey yapın, banlayın.
banladım.
Werther ban.
Ha iyi.
IP bana atın oğlum adama. Hangisi? Ayla burada bir sürü şarj aleti var.
Banlayabilirim.
Hangisi?
Beni cici niye yaptın eşek?
Benimkini al. Nerede kullanacaksın?
Kaldırayım mı banını?
Tamam al ondan.
Banını.
Yok yok, kaldırma kaldırma.
Beni cici değildi. Beni cici değildi.
Ya
Oğlum VCC değil. Siz ne VCC yapıyorsunuz? Werther.
Arda'yı kaldırdı. Arda kaldırdı o şeyi.
Ha Werther'ı yapın ya. Siz ben Werther dedim mi size? Ne VCC'si?
Oğlum Arda banını kaldırdı. Ben ban attım ama kaldırdı.
Presis server presis.
Ha, öncesene. <laughs>
Oğlum bir de yapmayın şöyle ya. Yanlış adamı banlamayın. Werther'ı banlayın siz Werther'ı.
Oğlum üst üste konuşmayın lan.
İspan.
Oğlum tamam banladık ya.
Hayır öyle değil. Dur ben banlayacağım. Bırak oğlum, banlama sakın.
Ha niye oğlum ya? Benim camımı kırdı benim evimin ya.
Bekle.
Ya ben niye banlayamıyorum adamı?
Bekle daha bekle.
Ben adam banlayamıyorum niye?
Ban.
Banladım.
Oğlum nasıl banlanıyor adam ya?
La siz banlamayın, ben IP ban atacağım ya.
Bana gösterin.
Slash ban adını. Slash ban at.
Ha. La ben ad yazıyorum ya lan. Ay ban, İspan yazıyorum ya.
Slash ban adı.
Tamam tamam. Tamam sağ olun be.
Sonra atıyor.
Camımı kırdı adam ya.
Kaldırma nasıl? Artık kaldırmayı nasıl yapıyorsun sen?
Oğlum. Oğlum bana bakın, bana bakın. Adamın banını kaldırın.
Ha.
Adama IP ban atacaktım. Gerizekalılar.
Bak.
Ya başlatma şimdi IP malından ya.
Daha kötü olur. Senin
Bir dahakine yaparız.
Adam niye başka adla girebiliyor o zaman?
ekranın.
Daha da giremiyor oğlum. Modeminin IP'sini banlıyoruz.
Hayır. Senin ekranın da dolar. Senin ekranın da dolar girerse. Öyle bir sorun var.
Yapma yapma yapma. Efe.
Efe dayak mı istiyorsun? Efe banlayacağım seni bak harbiden.
Aa. O bana yaparken <laughs> bize at yapma diyoruz yapıyor ya.
Efe banlıyorum seni bak şimdi.
Oğlum banlama lan, banlama banlama.
Bir daha yaparsa banlayacağım ama.
Hadi banla.
Tamam banlama.
Banla banla hadi.
Banlamayın durun da.
Ne mi kaldırabiliyorum be? Hadi kaldır. Hadi at.
Camı kırdın ya.
Yönetici. Yöneticiyim bak at bana. Yöneticiyim oğlum.
Atayım mı?
Bekleyin geliyorum.
Oğlum at at be. Kimse atsın bir bana. Bana atsın bir. Yöneticiyim ya ondan bir şey olmuyor bak. Bir bana atın bana. Tamam attı.
<laughs>
Kaldır. Şimdi dur bir dakika.
Kaldırmıyor.
Abi siz niye birini kaldırdınız?
Benim banımı kaldı.
Ha.
Aa abi bu sitenin şeyi öyleymiş zaten. <laughs> Yoksa alırdım ben. Lan banımı kaldırdım dur.
Kaldırmıyorum oğlum ya. Gelme, yapacaksan gelme.
Oğlum yaptık mı lan, o bana yaparken iyiydi.
Yapsın oğlum, sen ne yapıyorsun? Bir daha yapacaksan gelme.
O bana ne yapıyor? Ama diyoruz yapıyor. E oğlum versene.
Bir daha yapacaksan gelme.
Ha.
Tamam gel.
Ha. Tamam tamam.
Ne oldu la?
Ha?
Ben çıktım.
Alacak mıymış abim?
Ersin geliyor muydu?
Hı, yarım saat sonra.
Ersin, Engin, Kuşlar.
Oğlum hey çıkar abla, niye bana atıyorsun? Bir cam kırmış.